Çok heyecanlıyım ben bugün. <laughs> Çünkü denize gideceğiz. Annemlere haber vermem gerek. <laughs> Hmm. <laughs> Hemen annemlere haber vermeliyim. Anne. Hı, gelsene. Tamam. Ama sadece ben gelmem. Diğerleri de gelecek ona göre. Anne zaten biliyorum. Neden sadece beni çağırdın? Çünkü sen kararını veriyorsun. Tamam, mantıklı konuştun. Hadi geleceğiz. Geldim. Koşa koşa geldim. Merhaba, ben de geldim. Aa kızım, sen benden önce mi geldin? Evet. Kocam nerede kaldı ya? Bilmiyorum.
Geldim. Arabaya atlayalım.
E, kocam şeyleri almadın mı, mayoları falan? Yoksa nasıl gidecekler?
E sen al bakayım.
Neden ben alıyormuşum? En son sen geldin. Sen yakınsın, sen alırsın. <laughs> Yaşasın o gitti. Anne, kurnaz.
Aşkım, arabayı sen sür, bu çok ağır.
Hemen gevşeme kocam.
Ben civata değilim ki gevşeyim.
Ha.
Hı? Aşkım, kafandaki şeyi ben söndürdüm. Bana teşekkür etmen gerek. <laughs> Galiba yine iş yapmam gerek.
Amma bir uzattınız ya. Denize gidecektik. Tadı kalmadı, gidemedik ya. Aa. Hadi. Şey, arabayı çağıralım. Tamam.
Fiyu fit, gel araba gel. Geldim abi.
Aferin. Böyle bizi dinleyeceksin arabacık. Hadi binelim. Arabamız da polis arabası.
Ben buraya park edeceğim. İşte park ettik. Biz de inelim. Çocuklar, siz neden bu kadar üşengeçsiniz de bize yardım etmiyorsunuz?
Sana çekmişizdir baba.
He? Neden? Ben bakın ben taşıyorum.
Ama çocukken.
Hı.
Boş yapmayın bakayım.
Gidiyoruz. Burası üst değiştirme yeri. Hadi gidelim. Sadece biz varmışız. Hı hı.
İlk önce biz giyineceğiz değil mi oğlum?
Evet babaanne.
Ee,
Adı nereden çıktı be? Boş ver kızım, ilk onlar giyinsin. Biz sonra uzun uzun giyiniriz. Baba giyinelim.
olur.
İlk önce ben giyineceğim, tamam mı?
Tamam. Eh.
He, bizim kıyafetlerimiz nerede?
Onlar midede. Oğlum bayıldı.
Eh, kapat çeneni de ya, ben burada uyuyordum.
Sorun değil, kapatırız sen isteyen. Çay amca. Ne demek?
He. Mideyi yedirdim onları.
Kalk oğlum kalk.
Baba Allah aşkına bu normal bir şey mi? Bebek kıyafetlerimizi yemiş. Biz şimdi ne yapacağız? Hem o nereden geldiyse artık onu da yani düşünecek akıl bırakmadı bende.
Ben de hala o akıl duruyor.
Neden?
Çünkü daha harcamadım. Ee.
Ya baba ya komiklik sırası mı şimdi ya?
Ne bana ne?
<laughs> Neden?
Merak etme. Biz buraya geçen sefer geldiğimizde kıyafetlerimizi gizli bir yere bırakmıştık. Orada duruyordur.
Tamam. Sevinebilirim. Baba, siz neden buraya gidip kıyafetler bıraktınız?
Hı. Çünkü canımız istedi. Evet, canımız istedi.
Çok saçma.
Niye? Canımızın istediğini yap.
Her canınızın istediğinizi yapamazsınız. <laughs> Çok life.
Hayır oğlum. Her şey istediğimizi yapmıyoruz. Ama bundan zarar kimseye de zarar gelmez. Takla.
He?
Çıkarıyorum oğlum. Gidebilir.
Tamam. Ben çıkabilirim. Açıl susam açıl.
Oha unuttum.
Anne bunlar ne zaman gelecek? Hiç bilmiyorum be. Kadınlar uzun giyinir diye biliyordum. Ben de.
İyi. Hadi bizimki bitti gidiyor. İyi. Allah. İyi. Görüşürüz millet.
Sonunda ya. Değil mi kızım? Aynen. Hadi kalkalım. Tamam. Hmm, kıyafetlerimiz
Midede.
nasıl yani?
Bayağı midede. Yedim ondan hepsini.
İyi.
Hı? Lütfen kapatır mısınız? Uykumu bozup duyuyorsunuz ya. Kocam da niye bunu bize verdiyse artık. E anne şimdi ne yapacağız? Onlar nasıl giydi ki? Kızım biz buraya daha önce gelmiştik. Gizli yerlere kıyafetleri ne olur ne olmaz diye koymuştuk. Hı, tamam o zaman. Ben o mayoyu giymek için çok heyecanlanmıştım ama olsun. Gari yapacak yok. Değil mi? Hadi giyinelim. Hemen. Geldik hepimiz.
Su keyfi başlasın, su partisi. Yani havuz.
Parti değil bu baba. Şimdi denize geldik biz.
Doğru. <laughs> Neyse.
Tabii.
Yanlış söylemiş olabilir. Dog life.
Çok çok boş yaptınız. Hadi girelim artık. Tamam.
Çok güzel. Siz de gelin. Tamam.
Ya. Ya. Ya.
Hihi. Çok eğlenceli.
Hayal kuruyorum. Pamuk Prenses gel. <laughs> Al. Aa, elma yiyeceğim. He he he. Aslında o elma zehirli, ben bir cadıyım. Ve prens gelir. Bu ne böyle? <laughs> Bir prens onu getirir. La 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 la. Bitti. Arkadaşlar abone olmayı unutabilirsiniz. <laughs> Güle güle. Ya. Atlayıp halıya düştüğümü kes, tamam mı Hüseyin amca? Öyle atlayamadım ya hani. O anı kes, ben şimdi bir daha atlayacağım. <clears throat> Kestik kayıt.